İneğimiz yaklaşık üç gün önce doğurdu. Memesinde ödem vardı. Ödeme bağlı olarak meme arası böyle yara olmuştu. Bacak arası. Bunun tedavisini yapacağız. Biraz geç kaldık ama yine de tedavisi cevap verecektir. Böyle iki adet ilacımız var. Hatta üç adet ilacımız var. Birini almayı unuttuk. Onu da yarınki tedaviyle birlikte tekrar uygulayacağım. Spreyimizi sadece yara olan bölgeye uygulayacağız. Meme arasına. Jelimizi de memeye süreceğiz. Memedeki ödemi gidersin diye. Böyle rivanol tozumuz var. Bunu bir litre kadar bir suya ekleyip hayvanın memesine süreceğiz. Normalde rivanolu ilk gün yapmamız lazımdı. Rivanol yara bölgesinde bir de memedeki mikropları öldürüyor. Onun için iyicene bir her yerine süreceğiz. Daha sonra tedavimize tekrardan devam edeceğiz. Zaten dün yaptığımız tedaviye bağlı olarak hayvanın memesinde şu anda ölü deriler dökülmeye başladı. Memesindeki ödem de gitti. Yaklaşık üç dört gün sonra meme tamamen iyileşmiş olacak. Hayvanın memesi biraz küçülmüş gibi duruyor. Süt düşmesi vesaire yok. Şu an sadece normal formuna dönmeye başlıyor. Hayvanımız dün ilk tedavi yaptığımızda yirmi kilo süt verirken bugün yirmi dört kilo süt veriyor. Yine sadece yara spreyimizi yaralı bölgeye kullanıyoruz. Jelimizi de memeye sürüp ödemini biraz daha almaya bakacağız. Fazla bir ödem kalmadı ama yine de sürmekte fayda var. Tedavi bu şekilde üç dört gün boyunca yapılacak. Meme iyileşene kadar. Devamını atmayacağım. Zaten iki üç gün içerisinde toparlayacaktır. TikTok üzerinden sadece bir son görüntüsünü paylaşırım.